Azize, nedir bu çiçekler Allah aşkına?
Murat Bey göndermiş. Bir de mektup var hanımefendi. Buyurun.
İlk kez benden pırlanta yerine çiçek isteyen bir kadın tanıdım. Ve bugüne kadar gerçek bir kadın tanıdığımı işte o an anladım. Size bir tek papatya gönderebilirdim ama yapamadım. Gönlümdeki bütün çiçek tarlalarına sizin sahip olmanızı istiyorum.
Alo?
Çiçekleri beğendiniz mi?
Çok, çok teşekkür ederim.
Evet. Hafta sonu yazlığa gidiyorum. Davetlim olursanız sevinirim. Sizi ailemle tanıştırmak istiyorum.
Ailenizle mi?
Sadece kız kardeşimle kocası. Benim tüm ailem bu. Alo? Alo, orada mısınız?
Evet, düşünüyordum da.
Gelecek misiniz?
Düşünmem lazım. Size yarın kararımı bildiririm.
Yarını heyecanla bekleyeceğim.
Şimdi de kucak dolusu çiçeklerle beni hak ettiğini sanıyorsun değil mi? Ama geleceğim Murat Bey, geleceğim. Orhan'a ölümden daha beter acılar çektirmek için sana da geleceğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Geldiğinize çok sevindim. Doğrusunu isterseniz hiç tahmin etmiyordum. İlk geceki patlamanızdan sonra.
Belki biraz kaba davrandım ama en büyük yanlışınız bana o pırlantayı göndermek oldu. Sonra çiçekleri görünce sizde duygusal bir tarafın hala yaşadığını anladım.
Aslında haklısınız. Sahte ilişkiler, sahte sevgiler içinde yaşadım hep.
Beni de böyle bir ilişkiye sokmak istediniz değil mi?
Ama daha ilk anda yanıldığımı anladım. Bana sıcak, temiz, taptaze şeyleri hatırlattın Harika. Yıllardır tatmadığım duygulardı bunlar. Onun için buraya gelmeni istedim. Seni daha yakından tanımak istedim.
Kimse kimseyi gerektiği kadar iyi tanıyamaz Murat Bey.
Açık konuşacağım. Şimdiye kadar istediğimi elde ettim ben. Ama şimdi dünyanın en güç şeyini, sevgini istiyorum.
Bu bir pazarlık mı Murat Bey?
Gönül bağının pazarlığı olmaz Harika. Bunu biliyorum ama elimde değil. Beynime çakılan bir çivi gibisin. Benim olmanı istiyorum. Etinle, kanınla, varlığınla benim olmanı istiyorum. Hayatımın son kadını olmanı istiyorum.
Beni yeteri kadar tanımıyorsunuz ama.
Bu önemli değil Harika. Sana ihtiyacım var. Bütün mesele bu.
Duygularına layık olmaya çalışacağım.